Sevgili hemşehrilerimiz, Türk Kızılay Eskişehir Şubesi olarak sabahın ilk ışıklarıyla ilk görevimiz günde burada başlıyor. Burası yurt dışından gelip bizim misafirimiz olan 14 gün süre boyunca karantina altında, gözlem altında tutulan vatandaşlarımızın yemeklerinin hazırlandığı yemekhanemiz. Ve burada çalışan takım arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız gece yarısından sonra evlerine gidebiliyor. Şimdi ben size burayı çok kısaca tanıtacağım. Burada bir günde neler oluyor? Teşekkür ederiz. Buyurun Emre Bey.
Öncelikle Türk Kızılay Eskişehir'den herkese merhabalar. Gündüzalp Öğrenci Yurdu Yemekhanesi'nde sabah 6.30'da sabah kahvaltısıyla başlayan yoğun süreç, akabinde misafirlerimizin yoğun talebiyle beraber çay servisi burada devam etmekte. 254 kişinin saat 12 itibariyle öğle yemekleri burada dağıtılıyor. Akşam yemekleri dağıtıldıktan sonra bunun akabine kantin hizmeti sağlanmakta. Kişisel ya da misafirlerimizin tüm istekleri, kitlesel değil özel istekleri dahi bu yurtta karşılanmaktadır. Yurtta genel bir memnuniyet hakim. Tarafımızca hiçbir şikayet sorununa bugüne kadar karşılaşmadık. Tüm sorunların hepsi karşılandı. Bütün arkadaşlarımıza, bizimle beraber gecesine gündüzüne katıp mesai kavramı olmadan çalışan bütün personellerimize, bütün takım arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.